Arkadaşlar merhaba. Ee, analizi yapılması istenen hisselerden e, iki tanesi Alkim Kimya ve Alkim Kağıt'tı. E, tabii hisseler ve grafikler birbirine çok e, benzerlik gösterdiği için bunu tek bir değerlendirmede aynı anda aslında yapmak istiyorum. Şimdi tabii hisselerde çok ciddi çıkışlar olmuş son dönemde. Baktığımız zaman Mart ayında e, Alkim Kağıt dört nokta on altı seviyesinin dibini gördükten sonra e, yaklaşık işte bir buçuk ay, iki ay seviyelerinde on üç nokta sekize kadar çıkıyor ve kapanışını en son on nokta elli üç yapıyor. Aynı şekilde yine e, Alkim Kimya da Şubat ayında, pardon yine Mart ayında altı nokta otuz beş seviyesini gördükten sonra e, yine aynı dönemde on dokuz nokta yirmi yedi seviyesini yaptıktan sonra on iki nokta doksandan e, son kapanışını yapıyor ve çok ciddi hareketler var. Baktığımız zaman e, çok ciddi e, çıkışlar, e, tavanlar görüyoruz. Gap'ler yapmış her iki hisse senedi de. E, sonra yine e, ters yüz hareketi yaparak e, zirvede günü kapatıyor ve bir düşüş başlıyor. Şimdi tabii bu tip hisseleri teknik anlamda yorumlamak çok kolay değil açıkçası. E, sadece e, olası e, destek noktalarını belki söyleyebiliriz her iki hissede de. Şimdi onlara bakalım. İlk etapta Bollinger Band ve hareketli ortalamalarımızı belirleyelim. De M A C D'ye bakalım. Ee, yine e, Alka'da da, Alka Kağıt'ta da buna bakalım. Alkim Kağıt'ta da buna bakalım. Bollinger Bandlar, hareketli ortalama ve M A C D'ye bakalım. M A C D tabii aşağıya gösterecek. İlla ki bakın her ikisinde de e, kısa vadeli olan aşağıya kırmış. Dolayısıyla bu olumsuz. Yönümüzü şu aşamada e, aşağıya doğru olduğunu gösteriyor ama tabii bir de stokastiğe bakmak lazım. Acaba aşırı satım bölgelerine gelmiş durumda mı? Gelmek üzere. Muhtemelen diğerinde de aynı şekildedir. Onlara bakalım. E, bu niye önemli? Buna niye bakıyoruz? E, bu daha ortalarda aslında. Yani aşırı satım bölgelerine gelmesi durumunda stokastik göstergeleri e, belki bir e, yukarı tepki verebilir. Şimdi e, hissede e, Bollinger ve e, hareketli ortalama seviyelerinin desteklerini söyleyelim. Bakın şu son fiyat çubuğunu dikkate almayalım. Çünkü son işlem gününün mükerrer olarak tekrar grafik yansıtmış bunu. Şuradan bakalım. Hareketli ortalama on dört otuz beş, Bollinger ortalaması on iki nokta on sekizde. Fiyatımızın kapanışı da, hissemizin kapanışı da on iki nokta doksan. Dolayısıyla on iki nokta on sekiz destek görevi görebilir. E, tabii bir sonraki gün bu yukarı doğru çıkacaktır. on iki nokta kırk bir seviyelerine. Ee, yukarıda da yine direnç olarak da hareketli ortalama seviyelerimiz belki e, çalışabilir. Onun dışında hani burada e, başka yine benzer şekilde Alkim'e de bakalım öncelikle arkadaşlar. Alkim Kağıt'ta da e, Hareketli ortalamamız on bir nokta sıfır ikide, Bollinger ortalamada dokuz seviyelerinde, fiyatımız da on nokta elli üçte. Her ikisinin arasında aynı benzer görüntü Alkim Kimya'da olduğu, olduğu gibi burada da benzer bir görüntü var. E, bu seviyelere dikkat edeceğiz. Tabii e, bunları silelim. Bu çıkışın bir e, Fibonacci düzeltme seviyelerini tespit edebilir miyiz? Ona bakmak istiyorum. Nereden alabiliriz? Tabii buralardan da alabiliriz ama ben şu son e, harekete başladığı yeri e, baz almak istiyorum arkadaşlar. Seviyeyi baz alırsak, pardon, şöyle şuraya çekelim. on nokta on dokuz nokta yirmi yedi, on altı nokta, pardon altı nokta kırk beş demişiz. Bunu biraz daha yukarı çekelim. altı nokta dört, şurasını çekelim, tamam. Ee, arkadaşlar yani çok e, açıkçası net bir grafik olmamakla beraber şunu söyleyebilirim. Bu Fibonacci düzeltme seviyeleri belki destek görevi görecektir ki zaten büyük bir kısmını geri almış. Artık şurada bir eğer düşüş devam ederse on bir nokta yirmi altı seviyesini çalıştırabilir belki Alkim Kimya. Ee, onun da altında dokuz nokta sıfır beş var. Şu ortada bir sıkışma söz konusu. Ee, şuraya alırsak ne yapabiliriz? Şuradan çekersek de evet, e, şu bölgeyi baz alırsak belki biraz daha destek noktalarımız değişebilir. on iki nokta sıfır dört ve on nokta sıfır beş seviyeleri Alkim Kimya için e, bir düzeltme destek seviyeleri olabilir açıkçası. Burada da tabii bir çanak yapmış, onu kırmış, yukarı gitmiş. Tekrar belki e, olası düşüşün devam etmesi durumunda şu e, seviye yedi nokta yedi seviyesi e, bir kere ana destek görevi görebilir. Yani oraya kadar gelir mi? Bunu açıkçası e, yaşayıp göreceğiz. Yani hisse çok kısa zamanda, her iki hisse de çok kısa zamanda çok ciddi primler getirmiş. Dolayısıyla bunları e, görmek lazım hareketini. Bakın Alkim Kimya yukarı çıkışlardaki bütün gapleri kapatmış. E, Alkim Kağıt'ta, Alka'da ise aşağıda yine birkaç tane gap bölgesi kalmış. E, sekiz elli dokuz ile e, sekiz nokta seksen beş arasında var. E, yedi nokta yirmi bir ile yedi nokta beş arasında da bir şekilde gap bölgelerini görüyoruz. Bilmiyorum hani düşüş devam eder mi? Ederse belki bu bölgelerde dikkat etmekte fayda olabilir. E, açıkçası hisseler çok hızlı hareket ettiği için burada daha fazla bir teknik değerlendirme, farklı bir teknik değerlendirme yapamıyorum değerli arkadaşlar. E, Bollinger ortalaması, hareketli ortalamalar ve Fibonacci düzeltme seviyelerine her iki hissede de dikkat etmekte fayda var. Başka hisselerin teknik senaryolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.